Hatay'ın İskenderun ilçesinde Mehteranlı Esnaf Bayramı kutlamalarında adeta hoşgörü rüzgarı esti. Yılın esnafı seçilenlerin bazılarının fesli ahi kaftanı giymesi sırasında peştemallerin düşmesi ise ilginç görüntüler oluşturdu. Antakya Mehteran takımı eşliğinde Şehit Pamir Caddesi'nden anıt alanına kadar Türk bayrakları ile yürüyen esnaf oda başkanları protokol halkı selamladı. Anıt alanında halka yemek ve Hatay'ın meşhur köftesi de ikram edildi. Antakya Mehteran takımının anıt alanındaki mehter konseri ise coşku dolu anlar yaşattı. Esnaf Bayramı'nı organize eden Hatay Esnaf Odaları Başkan Yardımcısı Uğur Fırat, Arapça ile kardeş anlamına gelen ahi kelimesinde esnaf dürüst olacak. Biz bu tür insanlara ahi diyoruz. Bu yılda dört tane ahi seçtik. Bugünler bizleri birbirimize bağlayan birlik ve beraberliklerimizin pekişmesine vesile olan günlerdir diye konuştu.
Tabii ahi olan insan dürüst olacak, ilkeli olacak, namuslu, şerefli olacak, kimsenin hakkını yemeyecek, hak yedirmeyecek, kimsenin hakkına tecavüz etmeyecek.
Törenin finalinde ise yılın ahilerine ve etkinliğe destek veren kurum ve kuruluş temsilcilerine plaketleri takdim edilerek fesli ahi kaftanı giydirildi.